O şekilde.
İçinde bir tane pili var. Tamam.
İçinden çıkıyor. Şey girmesin diye.
Tamam. Bakın bakın. İçinden çıkıyor, gördünüz mü?
Aferin çok. Tamam. Dar tarafı iç tarafa gelecek, geniş tarafı çeneye gelecek şekilde.
Şu şekilde.
Evet, dar tarafı burun tarafına.
Bak. Tamam, tam birinci sınıf çocuklar anlatılacak şimdi zaten.
Aynen.
Şu şekilde bak. Şu küçük tarafı üste geliyor. Şu altta büyük tarafı var. Şurası da alta geliyor, tamam mı?
Aynen öyle.
Sonra da burnumuza takıyoruz. Değil mi? Bir tane takalım mı? Herkes birer tane taksın mı elindekileri?
Burada başlatalım.
Ne yapıyoruz?
Maske takıyoruz. Bir de elleri yıkıyoruz.
Temizlik yapıyoruz, değil mi?
Elleri yıkıyoruz.
Sonra maske takıyoruz.
Maske.
Bir de mesafeyi koruyoruz, değil mi?
Evet.
Ne diyoruz? Maske, mesafe, temizlik.
Tamam. Sonra bunu alıyoruz.
Evet.
Şöyle alıyoruz. Bak şurası küçük tarafı, burası büyük tarafı. Şöyle ikiye.
Çok güzel bir maskeymiş.
Tam dermana göre oldu.
Şöyle. Evet.
Kaymakamım bu kolonyayı makineye koyduk. Diğerleri de orada her sırada var. Elimizde var, burada var, elimizde var.
Anneleriniz bir kere bunu yıkayacaklar. Ama nerede yıkayacaklar biliyor musunuz? Makineye atmayacaklar kesinlikle. Elde yıkayacaklar. Tamam mı? Ondan sonra o yıkadıktan sonra şöyle bakacaksınız. Küçük tarafını üste, büyük tarafını da alta takacağız, tamam mı? Zaten anlarsınız onu gördüğünüzde. Ondan sonra da bunlar sizi sadece mikroptan korumuyor. Bunun bir özelliği var, mikrobu da kovuyor, tamam mı? İlçemizde açılan özel bir tekstil fabrikamızın üretmiş olduğu ve dünyaya sattığı özel maskeleri de çocuklarımıza fabrika sahibimizin hibesi olarak dağıttık, hediyesi olarak dağıttık. Özel maskeleri çocuklarımıza anlattık ve çocuklarımıza maskeyi, mesafeyi ve temizliği önem vermeleri hususunda bilgilendirdik. Lakin onların bilgilendirmeye zaten ihtiyacı yokmuş. Bizden daha iyi biliyorlar bu süreci. Ama maskelerini yeniledik. Maske konusunda bir takım bildiğimiz, doğru bildiğimiz yanlışları da anlattık. Firma sahibimiz de maskelerini tanıttı. İnşallah Yüksekova'da üretilen bu maskeleri dünyaya satacak firmamız önce Yüksekova'daki çocuklarımızdan başladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sen ne yapmışsın maskene? Boyalar mı sürdün?
Hayır. Yok.
Olmuş artık. Sen bunu kullanma.
Onu atalım çöpe.
Tamam.
Onu çöpe atalım, onu
Şimdi anne bak çocuklar, şu kısa dediğimiz yer buruna geliyor. Burası daha uzun. Burası çeneye geliyor. Tamam.
Annenize götürdüğünüzde diyeceksiniz ki anne bu maske yıkanabiliyormuş, çok özel bir maskeymiş diyeceksiniz, tamam mı?
Tamam, zaten benim annem her zaman okuldan eve gittiğimde maskemi yıkıyor.
Şimdi bunu bir tarif edelim. Nasıl takacaksınız? Çocuklar şimdi bunu şöyle bir paketin içindedir.
Şöyle bir paketin içindedir. Şöyle bir cırt diye açıyorsunuz. Ama yırtmıyorsunuz ha, bu çanta gibidir. Eve gittiğinizde tekrar maskenizi içine koyuyorsunuz. Yüksekova'da bir tekstil fabrikası kurduk. Tekstil fabrikamızda şu an 120 kişi çalışmaktadır. Çalışan arkadaşlarımız tamamen kaban, erkek kaban ve bayan kaban imalatı yapmaktayız. Aynı zamanda Yüksekova halkımıza ve Hakkari bölgesine maske üretimimizi başlattık. Maskemizi ilk etapta Changers markasıyla dünyada ve Türkiye'de gerçekten etkili oldu ve özel bir kumaşla bir maske ürettik. Ama öncelikle dedik ki bu maskemizi madem böyle bir kalitesi var, madem böyle bir güzel tarafı var, önce Yüksekova'daki çocuklarımıza, ilk öğretim çocuklarımıza bir hediye edelim. Sayın Kaymakamımızla beraber 4000 maskemizi çocuklarımıza dağıttık. Aynı zamanda öğretmenlerimizi de unutmadık. 1000 adet maskemizi de öğretmenimize dağıttık. Ve bunun devamında Yüksekova'daki bütün işletmelere, eczacı ve marketlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu konuda verdikleri duyurulardan dolayı çok mutluyuz. Ve gerçekten bütün maskeleri hep bizden alıyorlar. Yüksekova biz bize yeteriz gibi bir proje oldu bu. Yüksekova bütün ticaret insanları, marketler ve eczacılar arkadaşlar bu maskeyi bizden temin ediyorlar. Ve bu maskenin işleyişine gelince kısacasını anlatmak isterim. Maskenin özelliği nedir diye bilmeyen arkadaşlar için bir anlatalım. Şimdi maskemiz şöyle hijyenli bir pakette sunduk halkımıza ve dünyaya. Maskenin özel bir kumaşı var. Bu maske kesinlikle sadece maske için üretilmiş bir kumaştır. Gümüş iyozonlu olup bu kumaşın 120 sefer yıkanabilir garantisi vardır ve 120 sefer yıkandıktan sonra bu çöpe atılır. Ve bir maske 3 ay kullanılabilir garantisi vardır. Ve yani iki maske aldığınız zaman 6 ay bu maskeyle çocuğunuza veya kendinize takabilirsiniz. Aynı zamanda sadece çocuklar değil, yetişkinler için de biz bu maskeyi ürettik. Yani 4 ile 9 yaş arası, 9 ile 18 ve 18 yaş üzeri bir maske ürettik. Şöyle yetişkinler için de şöyle güzel bir maske ürettik ve bütün Yüksekova'daki kurum ve kuruluşlara hep dağıttık. Herkese çok beğendi. Çok çok teşekkür ederim. Çok güzel talepler alıyoruz. İnşallah bu talepler devam edecektir ve daha da yelpazemizi uzatıyoruz. Ve Almanya'da sadece şu maskeden 120 milyon adet sipariş aldık. Changers marklı ve bu maske Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı evraklarımız var ve gerçekten kaliteli bir maskedir. Bunu da herkese sunabiliriz. Merdiven altı bir maske değil. Kesinlikle hem iade garantisi vardır hem sağlık açısından yüksek kaliteli bir maskedir. Şöyle bir sloganımız oluştu. Biz diyoruz ki yetişkinler şu maskeyi alsın, Çocuklarımız ücretsiz bu maskeden faydalansın. Ve bunun için 4000 maske çocuklarımıza hediye ettik. Yetişkinler alsın, çocuklar faydalansın.